Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir zamanlar yeryüzü çiçeklerle süslenmişti. Güneş parlıyor, doğa nefes alıyordu. Topraklar bereketli, gökyüzü ışıl ışıldı. Çünkü Persephone oradaydı. Baharın ruhu, yaşamın neşesi. Ama her ışığın bir gölgesi vardı ve gölgelerin en derininde karanlık bir tanrı sessizce onu izliyordu. Yeraltının hükümdarı Hades. Onun gözleri artık yalnız bir kişiye kilitlenmişti. Yeraltı ve yeryüzü. Bu iki dünyanın yolları kesişti ve o günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Persephone, Zeus ve doğa tanrıçası Demeter'in tek kızıdır. Diğer adı bakire anlamına gelen Kore'dir. Persephone, tanrıların ilgisini çeken güzel bir kızdı. Çiçekler onun adımlarıyla açar, doğa onun gülümsemesiyle can bulurdu. Masum, özgür ve yaşam doluydu. Günlerini çiçek toplayarak, doğada gezerek geçirirdi. Ancak bu masum dünyada yaklaşmakta olan bir fırtınadan habersizdi. Demeter tek kızına duyduğu bu takıntılı ilgi nedeniyle onu tüm erkeklerden uzak tuttu. Kızına o kadar düşkündü ki bütün yaşamı sadece kızına bağlıydı ve kızından başka mutluluk nedir bilmezdi. Persephone'nin en büyük talibi yeraltı dünyasının tanrısı Hades'ti. Karanlıkta ve ölülerin gölgesinde yaşayan, soğuk ve sessiz bir tanrı olan Hades'in yüreği Persephone'nin gençliği ve güzelliğiyle yumuşamıştı. Demeter'e kızıyla evlenmek istediğini söylediğinde Demeter sinirlendi ve bunun gerçekleşmesinin imkansız olduğunu belirtti. Kalbi kırılan Hades yine de Persephone'den vazgeçmedi. Persephone çayırda çiçek toplarken gövdesinden 100 tane çiçek çıkan bir nergis çiçeği gördü. Zarif kokusuyla kendine hayran bırakan bu güzel çiçeği incelemek için yanına çömeldi. Tam o sırada yer yarıldı. Ayağının altında büyük bir uçurum açıldı ve yeraltı dünyasının merhametsiz hakimi Hades, dört kara atın çektiği göz kamaştıran arabasıyla uçurumun derinliklerinde belirdi. Persephone'nin gözyaşlarını aldırmayan Hades, korkmuş genç kızı yakaladı ve onu melankolik bir ihtişamın içinde yönettiği karanlık ülkesine götürdü. Ardından yeryüzü tekrar kapandı. Her şeyi gören güneş tanrısı Helios ile gizemli ve antik bir tanrı olan Hekate, genç kızın yardım çığlıklarını duydular. Ama yardım edecek güçte olmadıkları için bir şey yapamadılar.
Demeter kızının kaybolduğunu anlayınca üzüntüsü derinleşti ve teselli edilmeyi reddetti. Kızını nerede arayacağını bilemedi ama durup beklemenin de imkansız olduğunu düşündü ve yolunu aydınlatsın diye yanına Etna Dağı'nın alevleriyle yaktığı iki meşale alarak yorucu arayışa başladı. 9 gün 9 gece gezdi durdu. Karşılaştığı herkese kızıyla ilgili bir şey duyup duymadığını sordu. Ama boşunaydı. Ne tanrılar ne de insanlar ruhunun arzuladığı o rahatlamayı Demeter'e veremediler. Sonunda yolculuğunun 10. gününde kederli anne Demeter Hekate ile karşılaştı. Hekate ona kızının çığlıklarını duyduğunu ama onu kaçıranın kim olduğunu bilmediğini söyledi. Hekate'nin tavsiyesiyle Demeter bu kez her şeyi gören, gözünden hiçbir şey kaçmayan güneş tanrısı Helios'a danıştı. Demeter ağlayarak yardım için Helios'a yalvarınca Helios bildiklerini ve gördüklerini Demeter'e anlattı. Demeter, Hades'in Persephone'yi kaçırmasına izin verenin Zeus olduğunu ve Hades'in Persephone ile evlenmek için onu yeraltı dünyasına kaçırdığını öğrendi. Persephone'nin kaçırılmasına izin verdiği için Zeus'a kızan Demeter'in acısı bir kat daha arttı ve Hades'ten intikam almak istedi. Ama Helios ona Persephone'nin Hades'in karısı olup ölülerin kraliçesi olmasında bir problem olmadığını söyledi. Ancak Demeter işin peşini bırakmadı. Sinirden gözü döndü ve kendini hakarete uğramış hissetmekteydi. Tek yaveri ölüler olan Hades'i kızına layık göremezdi. Aynı zamanda gerçeği açıklamadığı için Zeus'a çok sinirliydi ve tanrıları cezalandırmak için Demeter görevlerini yapmayı bıraktı. Olimpos'taki evinden ayrıldı ve ilahi yiyecekleri reddetti. Bunun sonucunda dünya kurumaya, hasatlar ve bitkiler verimini kaybetmeye başladı. Hayvanlar açlıktan öldü. Tüm dünyada kıtlık başladı. Çiftçiler toprağı ekse de, öküzler tarlaları sürse de emeklerinin karşılığında hasat alamadılar. Her yer çoraklaştı ve her yeri kasvetli bir ıssızlık sardı. Tanrılar alıştıkları adak ve kurbanları göremediler. Zeus bir şey yapmazsa tüm insanlığın sonunun geleceğini fark etti. Bu yüzden Zeus, tanrıçanın öfkesini dindirmek için bazı kararlar alması gerektiğini anladı. Bunun üzerine Zeus, Iris'le beraber birçok tanrı ve tanrıçayı Demeter'i Olimpos'a dönmeye ikna etmeleri için gönderdi. Ama bütün çabalar boşunaydı.
Kızgın tanrıça kızı dönene kadar topraktan ürün çıkarmayacağına yemin etti. Sonunda Zeus Demeter'e eğer Persephone'nin istemediği halde Hades'in yanında tutulduğu kanıtlanırsa kızını geri vereceğini söyledi. Aksi olursa Persephone kocasına aitti. Zeus sadık elçisi Hermes'i yeraltı dünyasına Hades'in yanına gönderdi. Zeus'un mesajı Hades'in Persephone'yi kederli annesinin kollarına geri götürmesi gerektiğiydi. Hermes kasvetli diyara vardığında Hades'in yanında güzel Persephone ile tahtında oturduğunu gördü. Persephone acı içinde, mutsuz, kaderini ağlamaktaydı. Hades mesajı alır almaz Persephone'yi bırakmaya razı oldu. Güzel kız da neşe içinde tanrıların elçisiyle yaşam ve ışığa doğru gitmeye hazırlandı. Kocasından ayrılmadan önce Hades ona birkaç tane nar tohumu hediye etti. Persephone heyecanlı olduğu için düşünmeden bu tohumları yuttu. Bu yeraltı dünyasının meyvesinin tohumlarını yiyenin yeraltı dünyasını özlemesine neden olurdu. Ve bu antik bir kuraldı. Herhangi bir ölümsüz Hades'in diyarında yiyecek tadarsa orada kalmaya mahkum olurdu. Anne ile kızının buluşması aşırı duygusal bir şekilde gerçekleşti. O an için her şey, bütün geçmiş unutuldu. Demeter'in mutluluğu Hades son bir oyun oynamasa daim olacaktı. Herkes Zeus'un önünde toplanıp da Persephone'ye nerede olmak istediği sorulduğunda Persephone kocamın yanında yeraltı dünyasında olmak istiyorum diye cevap verdi. Ve Hades de Persephone'nin nar tohumu yediğini ve Askalapos'un da bu gerçeğe şahit olduğunu söyledi. Persephone'nin tamamen dönmesi artık imkansızdı. Bunu duyan Demeter çıldırdı ve Hades'i kızını kandırmakla suçladı. Büyük bir savaş yaşandı. Demeter dünyaya bir daha asla verim getirmeyeceğini söyleyerek tehdit etti. Tartışmaya son vermek için Zeus, Persephone'nin yılın yarısını kocasıyla birlikte yer altında, diğer yarısını da annesiyle birlikte Olimpos'ta geçirmesine karar verdi. Bu alternatif iki tarafı da tatmin etmedi. Ancak yapacak başka şeyleri de yoktu. Böylece Persephone, Hades'in karısı ve yeraltı kraliçesi oldu. 6 ay boyunca Persephone'nin yer altında olduğu bu süre içerisinde Demeter, üzüntüsünden dünyaya verimlilik getirmeyi bıraktı. Diğer 6 ayda Olimpos'ta annesinin yanına geldiği dönemde mutluluktan parlayan Demeter tüm dünyaya verimlilik getirdi. Antik Yunanlılara göre Demeter'in üzgün olduğu dönem sonbahar ve kış, mutlu olduğu dönemse ilkbahar ve yazı oluşturdu.
Diğer bir deyişle bu mit, mevsimlerin değişimini ve doğanın sonsuz ölüm ve yeniden doğuşunu açıklamak için oluşturulmuştur. Aşk mıydı bu? Yoksa bir kaçırılış mı? Kimi anlatılar Hades'in zalimliğini, kimileri ise Persephone'nin yer altında bir kraliçeye dönüşmesini vurgular. Belki de gerçek ikisinin arasında bir yerde. Sonsuz karanlıkla yaşamın ışığı arasında kurulan bir denge. Tıpkı hayat gibi. Sizce Persephone bir kurban mıydı? Yoksa kendi kaderini çizen bir tanrıça mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki mitolojik hikayede görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.